Merhaba arkadaşlar, programına hoş geldiniz. Ben Burak Bey. Bugün arkadaşlar Baymuşlar'ı saklamış oynuyoruz. Hoş geldin Baymuşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk
Hoş bulduk reis.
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 Beyler bugün Cache haritasında saklambaç oynuyoruz. Şimdi bakalım ebe minyonu bizi bulabilecek mi? O ebe bu.
<chuckles>
Bu arada arkadaşlar daha fazla saklanma istiyorsanız da beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açın beyler. Şimdi buldunuz mu? Ahmet yer arıyordu videoya girmeden önce 3 günden beri.
Ben yer falan aramadım abi de yalan konuş.
Burası giriyor ya.
Abi çok şey gibi ama ya.
Dur bakayım bura ne?
Aha bende AWP var.
Oho. Bu direkt geçiyor.
Direkt geçiyor buradan.
Buradan nereye? Oo, diğer odalarını da açmışlar Cache haritasının. Dayı.
Uğraşılmış diyorsun ha. Burada kesin bir şey vardır abi.
Uğraşmış adamlar.
Bu odayı açtıklarına göre.
Bunun içine giriyor.
Aha. Bak bak biri altımda bak.
Bak bunun içinde bir yerde bir şey var ya. Net ya. Boşuna açmamıştır burayı bu adam. Aha boruda mı?
Aha.
Yo.
Abi boru var ya.
He.
Beyler saklanın.
Girmesini istediğin arkadaşını etiketle.
<laughs>
Baba geliyor. O ne yapıyor lan
Ya
Baba geliyor diyor ne?
üstte?
kanka babaya bak amına
Şuradan ne yapıyoruz?
<laughs>
koyayım. <laughs>
Baba Yaga.
Ramazan baba. Dayı biz kaldık ya. Hiçbir bok yok ya.
Ramo baba.
Şifle gel, şifle gel, şifle gel, şifle gel.
Oo Ramo bir de Ramo şeye gitsene kanka.
Fındık yukarı bak yukarı. Şşt.
A
Nereye?
Bak bak bak.
tarafında sıkıntı var.
Aha.
İki tane fındık bak bak bak.
Münir, diğer tarafı.
Bize mi diyorsun kanka fındık diye?
O sağ sola bak, sağ sola bak.
<chuckles>
O burada bir yerde.
Aha Kero yakalandı.
Ne abi?
Kero bize getiriyor, bize getiriyor, bize getiriyor. Dikkat. Tamam, gelmesin ha.
Getiriyor kere getiriyor.
Bak bak bak.
Harbiden getirdi kere.
Kero orası.
Selam var beyler.
Getirmez ya.
<laughs> Aynen kanka.
Flash attım ben. Bakmayın ona.
Getirmez değil mi?
Ah!
<chuckles>
Tamam.
Aha yattı.
Hadi oğlum Münir kaç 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 kaç
Gel buraya gel.
Ya Kero var ya.
kaç kaç kaç.
Düşman belli benim ya.
Kero ağır düşmansın, ağır hasımsın kardeşim. Bu el harbi hasmımısın yani.
Abi ne bileyim ben.
Aa yamulttum salağı.
Şok oldum yani.
Aynen kanka.
Hayır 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 hayır.
Oo Belo oraya nasıl çıktın lan?
Hayır. Abi öleceğim, yardım edin.
Abi bulduk bir yerleri ya.
Sikerim şimdi Belo'yu.
Kanki ben arka...
Hadi bakalım.
Ya.
<chuckles>
<laughs>
Aha yamuldu da.
Ama abi çok uzakta. Seni getirirsem ölürüz ikimiz de.
O da
Beni gördü galiba.
Kanka bu Ramo'da net hile var.
Gördük.
Yemin ediyorum duvardan izliyor bak.
Harbi.
Kanka ses geldi ses ya. Şurada adam.
Aç ya.
Duvardan izliyor. Seni duvardan izliyor.
Adam şifle koşuyor kanka.
O ne demek?
X-ray açmış.
Şifle koşuyor ne demek?
<laughs> İşte öyle koşuyor.
Panelden kendine özel bir şey açmış bu kanka.
Kanka yok mu girecek bir yer falan? Oha gördü.
Aha. <chuckles> Kör çıktı kör.
Gördü gördü.
Gel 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 gel.
Görmedi görmedi gelmiyor.
Bana gel.
Gördü o kanki, o net görmüştür. O dümen rol yapıyor.
Gelmiyor ki.
Zaten görüyordu be. Görüyordu zaten.
İzliyor ki.
Hadi lan.
Gitti şimdi. Yok görüşe şimdi.
Bilerek görmüyormuş gibi yapıyor.
Yok lan gördüm de koşmadım ona. Şuradaydı.
Yorumlarda yazıyorlar ya volek diye.
Geri geldi bak.
Oha.
Şuraya zıplanıyor mu acaba ya?
Sen ne yapıyorsun abi B'de?
Ya dayı B'de ne yapıyorsun? Direkt infomu veriyor yerini. <laughs> B'de ne yapıyorsun? Direkt geldiği gibi görecek ya.
Ha, Güven tırın oradan çıkmış oraya.
Yok be orada vuramam. Hangi tırda?
CT'de. CT'nin orada.
Lan şaşı.
Info yine başladı.
Şaşı ebe.
<laughs>
Görüyor beni ha.
Şaşı göz ebe. Ne haber lan şaşı?
Aa.
Şaşı peşe mi?
Eyvah eyvah. Denemeseydik keşke.
Oh!
Bak bak paraşüt basıyor bak bak.
Given burada, Given burada, haberin olsun.
Ben düştüm bu arada.
Yerini gösteriyorum.
Kanka orada da TP atmamız gerekiyor.
Buranın çıktığı yer çok basit. Yalan yalan yalan, TP yok.
Aha flash attım.
EP yoksa merdiven vardır.
At flash'ı kaç.
<laughs> Burada nerede merdiven var kanka?
TP.
Dur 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 dur. Şurada bir yer vardı dur.
Burak hala arkanda.
Gel getir getir getir.
Ya.
Aa! Bu çocuk.
Aa!
La bana
<laughs>
Kanka buradan
Kanka
Parmaklara bak Ali Osman
bir yere gidiliyordu ya.
elim ayağım titredi. Sağa dönüyorum, oradan geliyor. Önüme çıkıyor. Oç.
Kanka bunun infosunu verin ya.
Oo.
Nereden gidiyor?
İnfosunu bilmiyorum dayı. Var mı bilen bunun TP'sinin infosunu?
Sola bak. Aha.
Ama bak
Git.
Yok abi.
buralarda bir yerden gitti bence bu. Çünkü daha oyuna başlamadan önce de burada geziniyordu bu.
Şuradan şu.
Haberin olsun.
O tırın oradan çıkılıyor herhalde ya.
Merdiven var kanka.
Aa, tırın orada olabilir.
Tura bak amına.
Şuraya bakalım.
Dur abi.
Ahmet ipucu ver Ahmet. Aha Belo geziniyor bu arada.
Aha Belo B'de geziniyor.
Dur abi dur.
Aha yukarı çıktı çatıya.
Oha! Oha!
Çık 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 çık. Oradan oraya git.
Onun Bilal'in ışınlandığı yere bak.
Oha oğlum.
Neydi la o?
Kaç dakika aradın lan videodan önce, doğru söyle.
Ben onu video görmedim bu arada.
İlk yerde buldum.
Beyler ipucunu verin. Belo'nun ipucusunu verin çabuk.
Abi ağaç mıydı neydi amına?
Bak gir oradan Rama sola dön.
Ağaç.
Tamam buradan bir yerden TP attı bu adam.
Tamam.
Bilmiyorum nereden attığını. Görmedim ben.
Ağaç dedi kanka.
Ağaç ama nasıl bir ağaç?
Kaçmış ki?
Kanka ben sana direkt vereyim mi infoyu?
Ne kaçmış aynı yerdeyim oğlum.
İnfoyu direkt verme yok. İpucu.
10 liraya veririm. Acil paparadan at.
Bak ipucuyu veriyorum. Bu adam o ağaçtan gittiyse dayın yukarı çıkması lazım ilk önce.
Popüler.
Nasıl yukarı çıkmıştır? Onu bir düşün, taşın.
Ağaçtan gitmedi. Onun infosunu veririm ben sana da. Boşuna arama.
<laughs>
Nerede dayı?
Tamam ağaçtan gitmedi işte info bu.
Sen orayı boş ver.
He, bak şu yukarı çıktı değil mi? Sağdan. Bak kutu var.
Aynen sağ üst köşe falan olabilir yani.
Sağında kutu var. Bak bak arkanda. O değil, o değil.
Sağ üst köşe.
He sola.
Sağ üst.
<chuckles>
Oğlum bu çocuk sağını solunu bilmiyor mu lan?
Aynen.
Bilo ne haber lan?
Buradan sanki yukarı çıktı gibi gördüm Bilo'yu.
İyi de.
Ama Bilo geziyor oğlum şu an Ahmet'in orada.
Bilo cirit atıyor kanka.
Bak bak.
Lan Ahmet'in orada.
Kanka burada kimse yok bize ya.
Neyse daha info vermeyin beyler. Ahmet'in orada info vermeyin.
Ya.
Bakalım görebilecek mi enayi?
Bilal öldü bu arada ya. Git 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 Bilal sola git, Bilal sola git.
Bulamaz ki.
Geliyor geliyor, dikkat et, ses yapma biraz çok.
Ha gir oradan. Gir.
Yok yok duymadı, görmedi.
Tamam girdin kanka.
Eyvah geliyor. Neyse geri döndü.
Güzel oldu bu.
Aha geliyor, yine geliyor, dikkat et. Dikkat.
Şeye mi girdi la, beyaz konteynere?
Yok.
Aynen kanka.
Aa oradan TP attı Ahmet'te.
Yok TP yok burada.
Aa gördü gördü gördü.
Aa görebilir,
Aha.
Aha gördü.
dikkat et.
Aha gördü.
Görmedi, tamam görmedi. Çok iyisin. Enayi
Bilmiyor
Kanka siz
görmüyor.
ki.
var ya.
Acemi bilmiyor.
Aa görmüyor, baktı görmedi.
Var ya.
Yüzüne baktı.
Aa, görmedi.
Sağa bak bir. Aa tamam dikkat.
Siz var ya.
İnfolara baksana adamın full yerini
Bak
Hayır info
söylüyor mu?
bu yalan ya.
vermedim dayı, hiçbir şekilde.
Yok oğlum yok, burada yok zaten.
Aha yine görmedi.
Burada yok yok. Aha yine görmüyor. Şu an adam yüzüne bakıyor senin.
Ya nereden bakıyor kanka ya?
Ama sıcak bastı gibi benim.
Yok burada kimse.
Vallahi var ya.
Aa <laughs> kaç kaç.
Ananı sikeyim.
Dön dön bak.
Aha sıkıştı enayi.
Oo, dur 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 ama.
Son 5 dakika. Bu arada agalar diğer elde kaçma yok, saklanıyoruz, haberiniz olsun. Sabit saklanacağız.
Onun Ahmet bir flash attı var ya, maymun etti.
Oo.
Adam kör oldu dayı Ahmet'in flaşa.
Kanka ya.
Aha. Aha.
Kanka taktik flash.
Aha.
Abo.
Aha. Oo!
Abo.
<chuckles>
Gördü gördü, kaç kaç.
Görmedi, acemi çıktı.
Kaç kaç kaç.
Oğlum
Yine kaçtı ya ama.
Yine kaçtı.
flash'ım yok biliyor.
Zeus atsana kanka.
Zeus'un da şeyi yoktu.
Mermisi yok kanka ya, atamadım.
Hayda.
<laughs> Easy
Kaybol git.
Cemi ya.
Ahmet kardeşim. Kim geçiyor?
Ramo arar mı ya bir daha?
Ya ya.
Ramo bir daha mı? <laughs> Baksana
Yok.
<laughs> Acemi bir daha arar ya.
adam bir daha geçiriyor ya. Ayıp lan size. Ramo kardeşim bir daha arıyor. Beyler hep birlikte saklanalım mı? Harbi Kero hariç.
Hayırdır lan oğlum?
Kero bizim yerimiz söylüyor, dikkat edin.
Hayır.
Abi gelin.
Kero hariç mi? Tamam kanka.
<laughs>
Gelin götüreyim, gel gel.
Ya ama kanka bu bizi takip edecek.
Kanki söyler. Orayı direkt söyler. O direkt takipte artık.
Ben tek gidiyorum kanka.
O dilini s**eyim.
Ben tek gidiyorum.
<chuckles>
Ben mekana gideyim yine kanka.
Ben de tek gidiyorum. Aha. Kaybetti Kero.
Ben gidiyorum oraya ya.
Aha gittim.
Kero'ya baksana yamyam gibi geliyor.
Ay.
Gel gel Oku abi.
Heh.
Bakayım sen nereden giriyorsun da lazım oluyor biliyor musun?
Ya gel abi. Gel lan çıkamıyorum.
<laughs> Oradan mı çıkıyor?
Bilal şuraya atlayabilir miyim sence?
Baga gir. Baga gir.
Ananı bacını.
Yok yok, oraya denedim.
Gel gel gel.
Atlanmıyor.
Gel gel.
Oğlum adam biri info doğru söylemiş sana.
Aa!
Oha! Münir abi gördün mü beni?
Söyledi zaten.
Yok.
Ne yaptın buradan?
Şey atla şuraya atla şuraya atla.
Nereye oğlum?
Sağ. La sağ sağ. La sağ sağ.
Atla bakayım. Lan
Sağa
Şuraya la.
neresi?
diyor sağa.
He.
Lan işaretledim.
Münir abi gel gel gel. Gel Münir abi gel.
Anan.
Senin attığı La ben niye çıkamıyorum abi?
Orayı biliyor.
Kanki yandan çıksana, gel buraya. Git bakayım nereden gidiliyor.
Atla abi dümdüz buraya. Bak.
Allah Allah. Ha, bilemez ki bu enayi.
Lan nereye gidiyor? Ha. Acemi bu.
Bile bakalım.
Hakaret.
Ya bir ipucu bak, şu ipucuyu vereceğim dayı.
Kanka şeyden gittiler bu arada.
Burasının olduğunu söyleyeyim, yine çıkamaz.
E onu söyledik ki zaten.
Short'tan
Söyledik
Yine çıkamaz.
gittiler.
zaten geçeni.
Şu an midde biri var.
Nasıl?
Daha çıkmadı adam o.
Oo, Münir'le Bilal şeyde, B'deki yerde.
Kero koşturuyor B'nin
Parktayız biz.
B'deki yer.
oralarda. Kero yer bulamamış koşturuyor. Biz de takip etmedi enayi.
Bizi de takip etti de sonra saldı, biz başka yere kaçtık.
Bu.
Onun yerini söyleyeyim beyler.
Bakalım.
Aa geldi bok.
Aha geldi bok.
<laughs> Baksana geldi bok diyorlar.
Kay oradan Ramo, hadi çık oraya. Heh, kay şimdi oradan. Çocuk eğlendiriyoruz biz burada. Kay kay kay.
Ya Zeus atsam bozar mı?
Zeus atacak biraz uzak dur da.
Zeus atabilirsin dayı.
Atabilir kanka bu arada.
Uzak dur uzak.
Bize atamaz ya, bizi yemiyoruz.
Zeus sonuçta vermişler ki at diyor onu. Öyle düşün. Ama biz şöyle diyelim.
Aa şuradan atar la bizi.
Biz yine doğduğumuz yerdeyiz dayı. Ananı kim?
Ya balta açtın adam aşağı.
Aa düştü düştü Buğra abi düştü, git git arabanın orada git koş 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 koş.
Aha.
Lan gitsene Buğra abiye.
Çabuk çabuk.
TP atmıyor.
<laughs> Nereye gidiyor?
<laughs>
<chuckles>
Lan oğlum bir daha zıpladım, ne geri zekalı.
Düşerek ölecek bak.
Bir daha düşersem ölüyüm dayı. Kanka daha demin burası açıldı mı Ahmet? Ben arasına nasıl düştüm bunun amına?
Yok abi sen şu aşağı gittin ama.
He. Lan enayi be.
Aha geldi yine bok.
Doğduğumuz yerdeyiz
Abi bize kafayı
Kanka.
la.
taktı o ya.
Uzak dur uzak.
Tryhard ya konuşmuyor.
Konuşmuyordu harbi. Try aha.
Bu çocuğu seni.
<laughs> Birinin göte vurdu.
Tamam bu gitti, diğeri kalsın orada. Diğeri kalsın orada.
Münir sana da girecek dayı, oradan kaç.
Bir.
Abi yeri söyleyin de ben geleceğim yanınıza birazdan.
Şimdi beyler info verin ya be.
Kanka biz burada kamyon üzeri. Ben bak net infomuzu veriyoruz.
Kanka kamyon üzeri.
Kamyon üzerinden. Daha da söylemeyiz.
Kamyonun üzerine gidiyorum.
Doğduğumuz yerde kamyon üzerinden geliyor buraya.
Sağ neresi sağ?
Lan diline patladı. Ahmet sana benziyor mu be gözler?
Vay amına.
<laughs> Senin gözler de böyle kısık ya.
Kero sen nasıl girdin oraya anlat bakalım be.
Sabahlar kızı.
Aha bak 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 bak.
Söylemem.
<laughs>
Enayi bak.
Tamam.
Kamyon arkandan şey var ya.
Kamyon kanka.
Kamyona bak.
Kamyon nerede?
<laughs> Tamam araba var bak heh.
He şurada.
Kamyona bak.
Onun üzerinden bir yerden çıkılıyor.
Kamyon.
Daha da yok info vermem.
Vermem yani.
Çok daha ne vereceksin kanki?
Yani evet.
Direkt net artık.
Ama bu çıkamaz oraya kanka, bu acemi çıkar.
Daha oraya çıkamaz bu. Aha.
Aha.
Ben iniyorum aşağı.
Atladım ben.
İn aşağı in. Atla. Tamam kaçtım.
Kanka bu
İyi oldu bu.
Oğlum bulabilir Ahmet.
<laughs> Orada dışarıda bakıyorlar ama.
Her an bulabilir.
<chuckles>
Woo!
Ahmet geliyor arkanda.
Aha bura var.
Eyvah baba kaçtı. Ahmet onun Zeus'u var, bekletiyor.
Abayaka. Aa yardım.
<laughs>
Hayır.
Gel buraya gel.
Ölü var beyler.
Vuruyorum biliyorsun.
Zeus aç kanka.
Ölü var beyler. Kero hayır mı?
Dur dur ben seni götüreceğim ama kanka bekle beni.
Kero var ya hiç ses vermiyor he. Kero'ya götür.
Evet evet, nasıl saklanıyor var ya.
Kanka tek başıma saklanıyorum ben.
Ahmet bana getirme.
Aç orayı.
Kim bu?
Aha bak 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 bak. Woo!
O! Kolilerin içinde biri varmış lan.
Ya kaçırdım. Ana.
<laughs>
Koça bak.
Gel gel.
Haydi kanka.
Münir oraya nasıl geliyoruz? <laughs> Münir çabuk çabuk. Kanka yer söylesene Münir ya. Yardım et beni al.
Abi direkt çıktım işte buradan ya.
Nereden?
Buradan. İşaretledim ben.
Yalanını yiyeyim.
Aynen.
Kanka sen harbi.
Vallahi oradan çıktım direkt.
Götüne patlayayım.
Ya şundan şundan şundan.
Kanka sen harbi yok. Git şunları bulsana.
Aynen.
Yapış oraya, yapış yapış yapış. Tamam, Given de öldü.
Salak amına koyayım.
Kero'nun infosunu verin beyler, ipucusunu.
Allah Allah.
Kero'nun ipucusu lazım beyler.
Burak abi sitede ne yapıyorsun?
Biz sitede değiliz ya kankim. Kendi doğduğumuz yerdeyiz.
Sıtı. Aha buldu Kero'yu.
Aha gördük ya.
Yemin
Oo,
Dolu geldi.
etsene.
Reis Cumhur.
İyi oldu bu.
Cumhur gel buraya Cumhur.
Sıkıştım. Sıkıştım.
Cumhur kim lan?
Cumhur reisi Cumhur gel buraya diyor.
<chuckles>
Buraya çıkamaz bu enayi ya.
Abi şuraya atlanır mı ya?
Atlanmaz. Dene ya da.
Fındık.
Şuranın ucuna kadar gitme, düşürebilir.
Ama nasıl
Aha.
Aha.
çıkıldığını biliyorsun, şov yapma ya.
Şuraya atlayalım mı?
Oğlum oraya gitmez, o kadar da yok.
Ananı
Aha easy. Kero düşmanımız da öldü.
Abi gelirse var ya Zeus'u koyabilir bize.
Kanka şu an ikimizden birini de öldürse ben Kero'yu geçiriyorum değil mi Münir?
Ben de Kero'yu geçireceğim.
Tamam.
Git atla o zaman.
Tamam kanka siz bana kim besleyin.
Tamam atlıyoruz. 3 2 1.
<chuckles>
Gel gel City gel City gel koş koş.
Woo!
Zaten ama Kero'yu geçeceğim. Boşuna heyecanlanma.
Tamam ben Kero'yu geçireceğim dayı, gel öl beni hadi çabuk.
Aynen. Tamam bak ben size ne yapıyorum, beni geçirseniz.
Benim abi niye heyecanlandın ama?
Gel gel. Korktum oğlum sesi duyunca. Var mı burada yer ya? Oğlum
Ha
Ben
Aha gel.
siz
size oğlum.
böyle dursam görür mü?
Ha.
A, hiç görmüyor bak.
Aa!
A, harbi salak lan bu.
Bu çocuğu nerede?
görmüyor değil mi?
Kal abi kal kal öyle kal.
<chuckles> Görmüyor abi.
Evet.
Oraya gibi.
<laughs> TP yazdım.
Kanka şaka yapıyor olmalısın ya.
Ben TP yazdım, bakıyorum Münir. TP yaz bak.
Şaka yapıyor olmalısın yani.
Oğlum adam arkanızda geziyor.
Aa,
Yo yo, bence
Kör am.
yanımızdan geziyormuş enayi.
gördü gördü o.
Aha müdürüm.
Easy. Evet, kim geçiyor?
Beyler hemen sevinmeyin öyle.
Hazır mısınız?
Güven Ahmet geçsin.
Hayır, tabii ki de Kerem Aktaş.
Kero Kero ya.
Geç bakalım, Orhan Espor'un U16 oyuncusu.
Ben de bir korktum ama bu arada.
Bir Münir'i beklediniz ama değil mi? Münir diyeceğim.
Evet evet beklendi.
Ben belki ölmeseydim Buğra abiyi geçirebilirdim ama.
Bak.
Aha, şu an değişebiliyor muyuz?
<laughs>
<laughs>
Ahmet buraya bir gelsene, gelsenize. Burada kesin bir şey var bak dayı.
Orada ne var?
Buradan bir yerden bir şey var.
Bizim yer çok iyi ya.
Oo.
Abi buraya çıkmak bir şey.
Gel lan gel gel.
Aha.
Aha. Ne yapıyoruz beyler?
Ananı.
Aa ben gelemiyorum oraya.
Aa Ahmet. Buradan var ya.
Yapma oğlum, zıplama.
Bak şöyle bak, şuradan bakalım. Yandan aradan bak, göremez bizi.
O nasıl çıktın oraya söyle bakalım.
Kanka TP ile buraya gelemiyorum.
Yalancı.
Yalana bak amına koyayım.
TP ile buraya gelemiyor.
Yapma oğlum öyle hareketler ya.
Oğlum bu kim arkamızdaki? Lan it.
Aa, Ramo la o. Ne?
<laughs> Kanka ne yapıyor orada?
Aa bak orada Münir'le Bilo gözüküyor, bak bak hoşlara bak.
Kanki Münir'le Bilo ilk doğduğu yerde.
Oo Münir, Bilo, Ramo.
İlk doğduğu yerde sağa girmişler.
<laughs>
Cümbüş cümbüş var orada.
Üçü de orada. Nerede lan bu? Kero.
Nereye ora?
Beyler flashları tuttum.
Kero. Kanka ilk doğduğun yerin sol tarafına dikkat et.
Kanka böyle mi oynayacağız ya?
Hayır, sadece info verdim yani. İpucu.
Ay amına koyayım.
Anasını o koordinat attın adama amına.
Bak flash atıyorum, anlayacaksın zaten.
<chuckles>
<laughs> O flash
Bak kapan gördü
Oo gençler ne
attığım yerde.
gel gel gel.
<laughs> Geldi
yapıyorsunuz ya?
Aha cebe önü.
bak, hepsini kesiyor.
<chuckles>
O flash atanın var ya ama.
<laughs> O flash'ım nasıl patladılar?
Yoldu mu?
Yardım edin kanka, flash at bana.
Yok kanka yardım vardı. At at aşağı flash at.
Ya lan nereye gidiyor? Dur dur çık.
Yakalayamaz ki zaten bu salak beni.
Hop.
At at at. Kör mü?
Kör kanka.
Geliyor arkanda Münir, arkanda Münir.
Ananı kendi flash'ıma kör oldum ya.
Sağa gitti, sağdan gitti, sağdan gitti. Kandırdık kandırdık. Eğilsene bir Ahmet, şuraya eğilsene.
Kanka.
Eğil eğil eğil.
Abi yardım edin.
Çıkamadım.
Elini atı.
Yok oğlum, arkanda kimse yok.
Aa
Kaybetti
Geliyor, duyuyor mu amına?
şey.
kaybetti.
Kaybetti oğlum o enayi, harbi kaybetti.
Aa kulübe çıktı.
Geliyor geliyor.
Nasıl?
Aa arkanda.
Geliyor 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 geliyor. Aha.
Şuraya gel. Çık.
Orospu ödüm patlattı.
Aha. Bak bak bak.
Eğil bakayım.
Aha takıldım.
Öldüm ya.
Çıkamıyoruz ki işte. Aha çıktım.
Hmm.
Sik.
Bak çıkıyorsun, kalıyorsun oradan.
Kero bıraksana peşimi.
Aha bir daha.
Gittim gittim hadi git.
Yok kalıyor dayı.
Ha öyle.
Aa arkanda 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 geliyor.
Kero bırak göstereyim, bırak göstereyim.
Ne göstereyim lan?
Arkanda arkanda arkanda.
Hadi.
Neyi gösteriyorsun hayır.
Bak.
Biri beni kovalıyor sanki öyle hissediyorum da.
Evet arkanda biri var.
Arkandayız şu an.
Arkandayız. Eşek gibi koşuyor.
Kanka ben böyle
Münir üzerine atlayacağım.
Aa.
8...
Münir üzerine atlayacağım. Gel.
At abi at at at.
Geç oradan.
Atladım. Atladım.
Ramo ananı s**erim flash verip durma.
Nereye geçtin?
Yanlış yerdim yanlış. Şuna basacaktım.
Abi atmayın bak.
Kaç! Attım, kör oldu. Tamam.
Olmadı oğlum, bir daha ver, bir daha ver, bir daha ver.
Bir daha verdim.
Verme ama.
Bir tane daha.
Sabaha kadar verem.
Ahmet şuraya geçiyor mu lan dayı?
Yok geçiyor. Ha onun üstüne çıkılıyor. Ama öyle kalıyor.
Ha.
Alttan Zeus yersen yersin yani.
Şurada atamaz da o Zeus'u gariban.
Aha onun üstüne çık.
Şuralara yok.
Kulağa vuruyor.
Hadi be, hadi be. Adam sabahtan beri kovalıyor ya.
Ya orası yine geldi.
Koş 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 koş.
Aha.
Sola döndü.
Gel gel gel. Gel.
Münir gel mide üzerine atlıyorum, harbi diyorum.
Aha.
Hayır dur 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 dur.
Easy. Gir içeri, gir gir.
Bekliyorsan.
Ya çıkamadım yukarı ya.
Bak bak, enayi bizi burada bulamaz, gel. İpucu verebilirsiniz beyler, sorun yok.
Neredesiniz beyler?
Bilmiyoruz ki ama neresi olduğunu.
Söyleyin bana.
Yani öyle bir yer işte. Bak şöyle bir çıkayım. Aha. Vuri vuri. O geldi geldi Ahmet.
Aha sana atladım.
Lan bana geldi ya. Geliyor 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 geliyor.
Flash yok.
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Yandı yandı.
<laughs>
Yorum dinliyor.
<chuckles> Dili dışarıda bakıyor ya çatıdan.
Aha.
Aa!
<laughs>
Kim geçiyor Ahmet söyle.
Kim arasa ya? Kim ara? Münir zıpla bakayım yeğenim.
Söyle dayı. <laughs>
Ahmet hayırdır? Kanka bir dost olak seninle ya.
Münir.
Geç bakalım yegen.
Ahmet'im dost olalım dost.
Ne dostu oğlum, geçtin daha. <laughs> Ne dostu?
<laughs> Geçti kanka, değişme işi yok.
Geçtikten sonra mı dost olacaksın he? Münir Öz geçti şimdi ebeye. Bakalım biraz ona patlamaca yapalım. Var mı bildiğiniz yer beyler? Onun bilmediği, bak hep birlikte saklanalım.
Biliyorum ya, gel gel.
Harbi söylemeyin. Bir rezil edelim ya maymunu.
Harbi.
Oradan bir yere gidilmez de bak hep birlikte saklanalım.
Yok.
Bana güvenin dayı lütfen ya. Bir yer bulun ama onun bilmediği bir yer olsun.
Bilmediğim yer yok ki kanka benim.
Aynen yok.
Aynen. Aha.
İzle şimdi.
Ama hayırdır?
Oha burada AP silah milah var lan.
Oğlum map'te yer yok ki kanka. Aha var.
Var var var, bilmediği yer var.
Ha silah.
Burada bir yerde bilmediği yer var bu itin. Aha.
Map'te yer yok ki kanka ya. Nereye gidelim?
Kanka çıkacak çıkacak.
Orayı biliyor ki abi.
Çıkacak ebe çıkacak.
Gel gel şeye gel.
Ben kaldım burada ya. Kaldım ya.
Kaç saniye vereyim size şimdi? 10 mu 15 mi?
Kanka hiçbir şey vermem sana.
Ne zaman açacak ya bu kapı?
Şimdi.
Kanka nereye geçiyoruz?
Var mı onun TP'si?
<laughs> Yok. Yok yok, kötü bura.
Ya dayı burada mı kalsak ne yapsak acaba sessizce.
Bura çok kötü ya. <laughs> Kanka.
Aha lastikte kesin bir şey var. Geldi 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 galiba.
Gel lan site'da.
Aha geldi. Aa!
Geldi sessiz.
Kaç kaç kaç.
Lan nasıl Zeus'u yemedi o?
Aa dur. Kanka ne olur.
Amına kodumun oğlu.
Orası.
Sen geçirdin değil mi beni?
Ahmet öldü. Ah önümde kestiler çocuğun kafasını.
Pepe ölme Pepe.
Sen ne biliyor orada?
<laughs> Kafasını önümde kestiler çocuğun harbi diyor.
Sal sal ya.
Aynen öyle. Gel bakalım. Sıra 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 sikeceğim sizi.
Ah!
Gel. Sen de gel.
Selamun aleyküm.
Zeus'la mı öldürsem acaba seni?
Aha biri yanda yuvarlandı amına koyayım.
<laughs> Yuvarlandım.
Ahmet dur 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 dur. Dur. Lan it. Zeus'u var ya. Orospu çocuğu.
Hop götten veririm elektriği seni. Gel bakalım sen de gel.
<laughs> Dur dur dur.
Amına koyarım seni lan.
Aa, oğlum bu ne? Herkesi kesti bir anda.
Dedim ama ben size 10 saniye veriyorum dedim.
Sonlu kalanı kes.
Vay şerefsiz.
Neredesiniz lan?
Oğlum Kero kaldı ki sadece.
Son Kero kim geçiyor kardeşim?
Kardeşim
Münir'i
Laz geçsin bakalım.
ha şimdi.
tekrar ara. Tekrar seni geçirdi.
Hayır öyle bir şey mi var? Ero ben seni
Seni geçirdi.
Yok yok.
geçirmedim. Buğra abi geçirdi
Kero.
Yok yok.
seni.
Bu abi dedi ama sanki.
Yok yok Laz arası.
Buğra abi geçsin bence, Buğra abi.
Bak.
Kim geçiyor? Söyle hadi.
Buğra abi, Buğra abi.
Laz Laz.
Laz geçiyor dedi. <laughs>
Uzun zaman sonra videoya geldim geçsin.
Ramo geçsene şeye kanka.
Güzel. Demek ki Kero'yu bu videoda korkutmuşuz. Ben onu anlarım bizi geçirmediğine göre. Woohoo!
Video geçmeden önce arkadaşlar bedava kutu veren G4 Skins hakkında size kısaca bilgi vereceğim. G4 arkadaşlar tamamen bir kasa açma sitesi ve kasa savaşı yapabildiğiniz bir site. Efsane böyle kasaların olduğu ve ucuz kasaların olduğu bir site. İlk önce bedava bir kasa vereceğim size. Promosyon kodla 1Pro1Noob yazarak %5 bonus alıyorsunuz. Ayrıca MilsPay kasası alıyorsunuz. Bunu da açabilirsiniz ana sayfanızdan. Ben bir tane açtım, hemen gelsin. Böyle gariban itemi geldi ama olsun, bedava para.
Ayrıca arkadaşlar Blooming Shadow etkinliği de başladı. Mücevherlerinizi kasarak bedava kasalar açabiliyorsunuz ve rank kasabiliyorsunuz. Mücevher kasmanız için de buradaki kasaları açmanız gerekiyor.
Şimdi hemen bir savaşa katılalım bakalım ne gelecek. Botla bir savaş açacağız. Gördüğünüz gibi kasa savaşı da var. Hadi bakalım gelsin oğlum. Dayı buraya hızlandırdım da adama gelenlere bak ya. Harbi yazıklar olsun ya. Ha ha ez diyor bir de. Günlük kutu kısmına gelerek de arkadaşlar seviyelerinize göre kasalar açabiliyorsunuz. Bedava bunlar da. XP kutusunda ise arkadaşlar burada da seviyelerinize göre kutular vesaire açabiliyorsunuz. %10'luk iki tane bir kasa açacağım. Hadi oğlum bir tane bir bıçak gelsin. Easy. Şöyle hemen cebe attık 90'ı.
Yer söylemeyin, ben şuraya Geçeyim ya.
Abicim yer söylemeyin oraya geçeyim derken neresi, ben de geleceğim.
Şunun içine, şunun içine.
Abi beni takip edin, beni.
Burası burası bak burası.
Abi burayı.
Aa, burada duralım mı lan? Harbi beyler sessizce. Hep birlikte gelin lan lütfen. Hiç kimse yer söylemesin.
Ama o zaman gel arabanın üstünden çık.
Gel bir. Bak yer söyleyen oç. Tamam mı?
Çık çık. Arabanın üstüne çık. Çık buradan arabanın üstüne.
Tamam çık arabanın üzerine. Tamam gel burada.
Paraşütle buraya gelin. Paraşütle buraya gelin.
Geldim tamam.
Orada sıkışıyoruz bak, orada fazla durma.
Beyler şöyle bir şey yapacağız hatta. Çıkacak ya. Eğer buraya doğru çıkarsa şuraya şey atalım. Flash atalım. Anladın?
Okay.
Tamam.
Ha, hep birlikte aynı anda o flash'ı atalım sağ tarafa. Eğer buraya gel...
Gel gel.
Bak buraya gelirse bu tarafa flash atıyoruz.
Kaydırağın üstüne gel.
Bu tarafa gelirse diğer tarafa flash atıyoruz. Tam tersi.
Okey okey.
Kaydırağın üstüne gelin abi.
Tamam kaydıraktayım şu an.
Kaydırağın üstüne doğru gel. Zıpla bu tarafa zıpla. Paraşütle zıplama.
Hazırlayın. Şeylerinizi hazırlayın. Ses yapmasın.
Paraşütle zıpla paraşütle.
Tamam kanka.
Gel. Kero gel.
Geldim geldim.
Evet. Given'ı bekliyoruz şu anda. Çıkmasını. Doğru infolarımızı verdik.
Kanka imkanı yok. Öldün ki. <laughs> Ne infosu verdi ama kaydırak.
Kaydırak diyoruz oğlum. Daha ne diyeceğiz oğlum? Daha kaydıraktan başka ne diyebiliriz?
Aha.
Beyler sağ sol ona göre.
La kaydırak nerede amına? Hiçbirine kör olmadım kanka.
Bu tarafa bu tarafa.
Tamam.
Kanka bu sınırsız flash mı verecek böyle?
Bu tarafa. Tamam bıçak atma. Birbirinize bıçaklama. Sakın. Bak birbirinize bıçaklamayın.
Kanka hayır.
Çok iyi. Sağ sağ sağ.
Ya.
Oraya da atın arada.
Kanka kör de olmuyorum ki. Boşuna atıyorsun.
Tamam. Buraya bir tane daha.
Kaydıraktan kayın ama.
Kaydım. Kayıyorum şu an. Tamam görmüş olabilirsin şeylere. Dikkat edin. Oo bu hala görmedi. Gidiyor lan.
Abo.
Salak mitte hala mitte.
Aha attı burada burada.
Buraya girilmiyor mu kanka?
Mitte mitte.
Aa! Lan kaç!
Adam kaç kaç kaç.
<laughs> Kaç kaç.
Bitti bitti bitti. Gel gel buraya gel.
Geldi oğlum.
Tam
Ananı ki geliyor arkamızda, direkt arkamızda. Flash at, bir şey atın çabuk. Öldü biri daha öldü.
<laughs> Kafasına vurdu kere.
Birinin kafasına vurdular.
Gel gel buraya gel.
Münir kaç kaç kaç.
Sana mı geliyor?
Buğra abi arkana gelseydin var ya manyak yere götürecektim ya.
Sana gelmiyor ki.
Bize gelmiyor da nereye gitsek?
Bak kanka. Seni
Gel yine kafaya
Aha bir
yavaşlatıyor vallahi.
vur.
flash daha geldi. At flash'ı verelim. Ver flash'ı.
Gel buraya gel.
Ver flash'ı. Ver flash'ı ver.
Gel
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor gel.
gel bak gel gel Buğra abi gel. Gel gel gel.
Tamam kör o kör o. Orospu çocuğu nereden ışınlandın?
Ananı. Anlamadım aşağıdaki ibneler.
Hayır.
Bu nasıl ölmüyor kanka Zeus'a?
Yemedim ki.
Nasıl yemedi?
<laughs> Gel gel kör. <laughs> Ramo sürekli flash veriyor, haberin olsun Ahmet. Biz vermiyoruz ya.
Kanka Zeus'ta veriyorum ama öyle düşün.
Son kez verelim bari.
Zeus da ver bize.
Size niye veriyorum?
Oh be, bıraktı beni.
Bana geldi şimdi bela.
Gel gel.
Kero üstüne bak lan.
Geliyor geliyor. Mide beyler flash lazım.
Buraya gel buraya gel.
Mide flash lazım acil.
<laughs> Yok öyle bir şey yok.
Mide çok acil.
Fındık Kero üstüne bak.
Kanka kaçma yok diyor. 5 saattir bunu kovalıyorum ya.
<laughs> Ben yeni kaçmaya başladım dayı.
Fındık Fadıl.
Kör aç.
Gel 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 flash attım gel gidin siz gidin.
Tamam kör mü?
Kördü.
Geliyor.
Sik kör.
Ha
Ne kör?
Attım flash'ınızı attım attım.
kaybetti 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 kaybetti.
Kanka kaçana vur, kaçana vur. Kaçmayanı vurma ama.
Bak silah almış kendini.
Ananı sikeyim geliyor.
Silah aldı geliyor.
Kanka kaçana vur
<laughs> Silah aldı geliyor.
Oo böyle bir şey mi var oğlum?
kanka.
Negev'le geliyor.
Kanka kaçana vur dedi.
Negev'le geliyor açın. Aha yukarıda yukarıda.
Kanka gördüm ki.
Öldü.
Gördüm ki.
Aa!
<laughs>
Kanka ben kaçmıyorum. Bana silah sıkamaz bu arada.
<laughs>
Ben kaçmadım.
Sıkabilir, kaçtığını şimdi.
Hayır abi kaçmadım amına.
Zıpla zıpla. Git git. Git git.
Hı, buralara basılıyormuş o.
Ha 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 ha.
Anneni
Adamın yanından düştü ya. <laughs> Enayi herif seni. Aa, vincin üzerine vurabiliyorum bak o kırmızıya çıkınca.
Geliyor geliyor bekle.
Yer oradan bence.
Ya orada.
<laughs> Yer bence, biliyor musun?
<laughs> Bu da yemez ki. Yemez.
Hadi iyi. <chuckles>
Yok şu an yemez.
Oo!
Hadi.
Ah be.
<chuckles>
Kanka kafanı koparırım. Oradan geçmez ya.
Oo. Geçer geçer.
Hayır hayır oğlum, üzerinde kaydırak var.
Hayır oradan değil, oradan değil. Kaydırak kaydırak.
Kaydırak var üzerinde bak sağında.
Aha.
Ha? Onun çık üzerine.
Kaçtı.
Aha kaçıyor.
Ha, parça
Ay.
Silah var silah.
<laughs> Silahım var oğlum, kaçıyor.
Nasıl silah var? Öyle bir şey mi var amına?
Hayır kaçıyor tabii, kaçarken sıkabilirdi.
Kaçmıyorsun ama kanka doğru.
Saklanırım kanka. Burayı biliyor muydu?
Hayır kaçtı yine adam ya Ahmet ya.
Ya buraya gitmedim bu bok.
Kamyon sürüyor.
Tamam geldi de buradan şu an senin şey ilk saklandığın yerin orada.
Allah Allah bu ne kanka her şeyi veriyor.
Yok yani hani şey ipucu verdim.
<laughs>
Ha.
<laughs> İlk saklandığı yerin orada.
Kanka bu bok nasıl çıktı buraya ya? Boku vurmam lazım.
Abi beni vuramam, boş ver beni.
Nereden çıktı bu?
Şu an Belo ile uğraşıyor. Münir sende değil.
Bak kaçarsam vururum kanka.
Oy yiyordu.
Kaçmıyor ki, ben buradayım.
Aa oradan mı çıktı lan Ahmet acaba? Aynen.
Nereden çıktı?
Orada mı bir duvar mı var, bir şey mi var? Münir at oradan. Heh, git git biraz daha git. Daha gelmiyor gelmiyor. Harbi gelmiyor.
<chuckles> Deniyor hâlâ.
Gelen giden yok. Şu an gelen giden yok. Onunla uğraşıyor. Bilo ile uğraşıyor. Sana şey yaptı şu an B'nin içinde. Ay A'nın içinde. Ya bedava bu Ahmet aynı yerlere gidip duruyor ya.
Nerede kanka bu bok ya?
Adam geziniyor geziniyor. Aha aha attı flash bak.
Nasıl?
Bak bir flash attı. Aha duydu, sesini duydu. Geliyor.
Geliyor.
Ama kanka kaçarsa ben bunu vururum.
Dayı vurabilirsin tabi, görürsen şu an. AK ile M4 ile.
Yakalarsam vururuz da.
Şu an nerede olduğunu bilmiyoruz. Aha.
Ben duyuyorum ki lavuğu.
Dur abi altıma gel atayım flash.
Aha.
Aha yine TP. Aha.
Yine TP attı oradan. Biliyor TP.
He.
O nereden TP attı?
Nasıl TP atıyor kanka? Hayır.
Ben atamadım ya.
Forklift sürüyor.
Orada bir yerde işte.
Abi orada trafonun bir yerlerine git bak bakayım.
O forkliftin var ya arka tarafından falan attı yani. Orada solda sol sol trafo var ya, elektrik şeyi.
Şurada.
Heh, heh, heh.
Aha şu.
Oralardan bir şey yaptı da anlamadım dayı.
Biraz sol. Biraz sağ.
Yok.
Ya trafonun
Buradan gitti ya.
Yalan.
orada da çok şey, zor yani hemen atmıyor.
Yalan.
Ya oradan harbiden oradan.
Nasıl? Kanka bu bilen yeri söylesene.
Aa, Ahmet'in öldüğü yerdi lan burası.
Ya abi böyle info mu vereceğim full?
Kafasını kopan. <laughs> Yok lan, o benim önümde öldürmüşlerdi de çocuğu.
Aha geldi.
Bilmiyor zaten, bilmiyor. Hatırlamıyor Münir, hatırlamıyor Münir. Münir önünde, sakın hatırlamıyor. Kalk. Hatırlamıyor, rahat ol.
Kanka benim öldüğüm yer şura değil mi ya?
Hatırlıyor gibi. Hatırlıyor. <laughs> Kalk geliyor.
Millet hatırladı.
Full info veriyor.
Kanka.
Full info veriyor Buğra abi ama.
Kanka.
Sövün bence siz yorumlara.
Kanki hayır. Ben dedim ki hatırlamaz dedim, hatırladı adam.
Bilal nasıl çıkmış oğlum oraya?
O! <chuckles>
Öldüremiyor ki onu da.
Harbi kanka bu lavuk nasıl çıktı buraya? Nasıl öldü?
Kanka bu TP'si var bir tane.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonra geldik. Daha fazla saklamak istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.